Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyorum.
Whatever.
Brawl Stars videosu çekeceğim sizin için.
I low-key want to win this game.
Telefonu alıyorum. Maçımızda alıyorum. Maçı öldürdüm ve maç bitti arkadaşlar. Maçı çok hızlı bir şekilde bitirdik. Ve melek şeyimizi açıyoruz. Arkadaşlar, oyundan çıktım, yanlışlıkla elimdeydi. Özür dilerim.
I can't believe I have to do this.
Hemen şunları alıyorum arkadaşlar.
My magic's thicker than gumbo.
Şu an arkadaşlar dükkana girdim. Bir şey gelmiş mi?
Power of cinema!
Arkadaşlar, dükkanda bir şey buldum. Bir 10 tane. Güzel. Ve maça gidiyoruz arkadaşlar. Edgar'la. Arkadaşlar, ben Edgar'ı çok seviyorum. Oo. Karşı taraf güzel. Ama bakalım biz yenebilecek miyim?
Back on the grind. Don't touch the scar.
Canım azaldı. Çok işte yapma. Ve tamam. Bir Edgar'ı öldürdüm. Can. Bir Edgar. Ve son kişiyi de öldürüyorum. Tamam. 3 kişi öldürdüm. Diğer Edgar'ı öldürdüler. Canım çok az. Şimdi karşı taraftaki Edgar biraz güçsüz oynuyor arkadaşlar. Edgar çok oynuyor. Karşı taraf. Aa. Arkadaşlar, ben de öldüm. Ve kazandık. Bu maç bitti. Ve görevimi yaptım.
This is so lame.
Tekrar tekrar gönder. Evet, tekrar maça başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu maç bittikten sonra karakterimi değiştireceğim. Oo, bizde Leon var.
Can't believe I have to do this.
Biraz değişik bir şey çıkıyor Leon'la. Aa, Edgar varmış burada. Görmedim. Aa, ikimiz de
YOLO! Woo!
arkadaşlar. Şimdi 8 biti üstüne atlasam alırım. 8 biti aldım ben. Seni de alayım. Seni alırım. Bence tamam.
Way!
O hamleyi neden yaptıysan.
Grind.
Şu an öndeyiz. Çok güzel bir şekilde. Ve gene öleceğim geldi. Ve çok konuşmasaydım keşke. Hiç önde değiliz. Şimdi öndeyiz işte. Sakın ölme Leon. Leon! Hayır ya. Leon öldü. Bir kupa eksi yedik arkadaşlar. Karakterimizi değiştirecektik. Meg'i alacağım arkadaşlar. Meg'le oynayacağım biraz. Meg'i çok seviyorum ben. Bir de Kenji. Kenji çok güzel. Oo, Mortis var bizde. Bir de Edgar var. Karşı tarafta Burak var. Bir de Tara var. Arkadaşlar. Ortadaki adını tamam arkadaşlar. Şunu öldürdük. Robot bedenime tekrar döndüm diyecektim. Ve maç bitti arkadaşlar.
Hey, wait for me!
Bilet alıyorum arkadaşlar. Şimdi maça giriyorum Meg'le. Meg'i çok seviyorum. Meg en sevdiğim karakter çünkü Meg bana Sünger Bob şey geldi ya. Bana onda çıktı işte.
Oo, Kenji var. Diğer takımda bir de Surge var. Bir de neydi adı? Kenji çok güçlü ya. Özel gücü çok güçlü. Kenji'nin arkadaşlar. Kenji'ye bulaşmak istemiyorum. Surge alırım ben. Diyecektim. Küçümsemeseydim iyi olurdu. Ve aldım Surge'ü. Rahatça. Şuna tamam işte geldim. Şimdi ben geldim. Surge. Arkadaşlar şu an biz 4 kişi öldürdük. Onlar 3. Kenji beni öldürürse durumu beraberlik yapar. Ama Kenji'den kurtuldum diyecektim. Kenji beni bir güzel patakladı. Kenji beni güzel bir pataklıyor arkadaşlar. Kenji bana kafayı taktı nedense. Ve arkadaşlar maç bitti. Arkadaşlar şimdi ben Kenji'yi alacağım. Kenji ile oynayacağım. Ama şunu açayım ilk önce. Tamam. Kenji'yi burada. Arkadaşlar Kenji'nin 1000 TL'yi alayım. Şimdi bu görevlere bakayım. Az görev gelmiş. Maça gireyim.
One day I know I learn to spread my wings and I
Oo, bizde Rosa var. Diğerinin adını. Aa! Karakter var yazmış bizim takımdaki bir tanımadığım bir çocuk. Kenji. Şimdi geldi işte Kenji. Mortis'in bir kıyafetini çıkartan var mı aranızda? Ben daha çıkartamadım. Çünkü Mortis'im yok. Ananı seveyim. Kusura bakmayın lütfen size.
Hayır. Onu da alsaydım iyi olurdu. 2-2. Aa, kötü oldu işte. Tamam. Ya hayır ya. Arkadaşlar. Şimdi sen gel bakayım Ems. Ems. Öldüm ya. Ne? Hayır ya. Bizim takımımızdakiler öldü. Ben şimdi aynısını alsam. Önce şunu alayım ya.
You get a kick out of this.
Arkadaşlar videom sonra bitecek. 5 maç daha oynayacağım. Sonra bitecek. Oo, şimdi bakalım maçı alacak mıyız?
Assault buttery.
Bak. Hadi ya. Gel, gel. Sen gel, sen gel. Ne olur gel ya. Bir gitme ya.
It's time for some action.
Ya nasıl öldün? Gel sen gel ha. Ben oraya gelemiyorum ha.
Were the adversary.
Gelemezsin. Tamam. Zaten bende şeyim var. Hadi. Senin yardımcın olma. Aha. Sen köşede ne yapıyorsun? Yok musun sen? Ha? Şunu alırsın bunları. Al. Ben alayım, ben alayım hadi. Tamam. Ve maç bitti arkadaşlar. Son 4 maç daha.
Snack run.
Şimdi
Free refills on foot punch.
bakalım bu sefer de yenebilecek miyiz? Yoksa yenemeyecek miyiz? Hadi. Bunu alırsam çok iyi. Yavuz'u aldım. Melik
No one defeats the
diye bir adam aldım. Öldürdüm adamı. Hayır ya.
Öldüm. Oo, kaç. Aa, kaçacaktım ya.
You'll get a kick out of this.
Tamam, 5. Bir kişi kaldı. Alsam. Aa, maç bitti lan. Çok hızlı. Çok güzel oynuyoruz. Devam ki.
Snack run!
Arkadaşlar, karakter mi değiştirsem mi ya? Kararsız kaldım. Colette'i alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, son 3 maç. Arkadaşlar, bir de şey demeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar, çok güzel. Poco'yu aldım. Çok güzel. Güçlü alacağım şimdi. Arkadaşlar, ya da 3 maç yapmayın, son maç. Bitti arkadaşlar. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye.
A shooting star flies across the night sky.